Geçen hafta aşırı değerlenmiş hisse senetlerini fazla ağırlıklandırmanın pasif endekslerin performansını nasıl olumsuz etkilediğini detaylandırmıştım. Pasif yatırım, temel göstergelere değil sadece piyasa değeriyle ilgilidir. İşte burada bir çözüm öneriyorum. Pasif yatırımın iki faydası düşük ücretler ve çeşitlendirmedir ama maliyetleri de vardır. Pasif yatırım sadece aşırı değerlenmiş hisse senetlerini değil, aynı zamanda değersizleştirilmiş hisse senetlerini de düşük ağırlıklandırır. Önceki gönderimde bazı örnekler vermiştim. Stratejiye yeni pasif akımlar, stratejinin net varlık değerine göre %90 primle fiyatlandırılmış olup olmadığını umursamaz. Bu akımlar yanlış değerlemenin düzeltilmesi yerine devamını sağlar. Açık bir çözüm aktif yatırımdır. Ama bunun iki dezavantajı vardır. Aktif ücretler pasife göre çok daha yüksektir ve aktif, pasifin performansını olumsuz etkileyen performans düşüklüğü gösterirken ortalamada pasif kıyaslamalarda geride kalmıştır. Peki ya aktif ve pasif arasında bir orta yol olursa? Buna aktif hafif diyelim, çok düşük devirli ve muhtemelen düşük ücretli bir yatırım yaklaşımı. Bu, araştırma ortaklarımızla birlikte hazırladığım Temel Büyüme adlı en son makalemin konusu. İşte fikir. Diyelim ki Russell 1000 bizim pasif piyasa portföyümüz olsun. Ama Russell'in iki stil endeksi de var. Russell 1000 Growth ve Russell 1000 Value. Bu iki stil endeksinin eşit ağırlıklı portföyü tam olarak Russell 1000 ile eşleşir. Yani değer portföyüne dahil olmayan hisse senetleri büyüme portföyü tarafından tutulur ve tam tersi. Bu temel bir soruyu gündeme getiriyor. Kim pahalı, düşük büyüme gösteren hisse senetlerini tutmak ister? Bu hisse senetleri değer veya büyüme portföylerinde olmamalı ancak geniş çapta takip edilen endekslerde bulunuyorlar. Değer yatırımı ucuz hisse senetlerine, örneğin düşük fiyat kazanç oranına sahip hisse senetleri odaklanmalı ve büyüme yatırımı yüksek büyüme gösteren hisse senetlerine, örneğin yüksek satış büyümesi odaklanmalı. Büyüme değere karşı olmamalıdır. Bu, pahalı, düşük büyüme gösteren hisse senetlerinin portföylerden çıkarılması gerektiği anlamına gelir. Son 55 yılda bu pahalı, düşük büyüme gösteren hisse senetleri diğer tüm hisse senetlerine kıyasla önemli ölçüde düşük performans göstermiştir. Pahalı, düşük büyüme gösteren hisse senetlerini ayıklamak, yatırımcıların sonuçlarını iyileştirmenin doğal ve basit bir yoludur. Daha fazla bilgi için aşağıda bağlantısı bulunan makalemizi okuyabilirsiniz.